Merhaba sevgili öğrenciler. Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'dan tüm LGS'cilere başarılar dileyerek bu videomuzda Nartest Yayınları'nın yeni çıkardığı bir soru bankası serisini tanıtmış olacağız. Nartest Yayınları LGS'cilere yönelik yeni nesil sorulara geçişi kolaylaştıracak şekilde etkinlikli, bol alıştırmalı, kolaydan zora tane tane defter tadında soru bankalarını çıkarmış oldu. Tamamı video çözümlü, defter tadında dedik, bol alıştırmalı, etkinlikli yeni nesil soru bankaları. Ürünlerin içeriğini inceleyelim. Testler var içerisinde, 4 kademeli tane tane öğren testleri var. Tane tane çöz, çoklu analiz testleri ve yeni nesil testlerden oluşuyor. Bunlar ne anlama geliyor? Hemen içeriğine geçelim. Matematikle başlayalım. Işığımızı az arttıralım. Sevgili öğrenciler, matematikle başladık. Tane tane öğren. Bu artık kolay seviye ilk basamağı diyebiliriz matematik için. Öğrencilerin matematiği keşfederek, eğlenerek öğrenmesini sağlayacak türden analiz, sentez, muhakeme ve yorumlama yeteneklerini geliştirmeye amaçlanmış kolay seviye sorularla başlıyor. Tane tane öğrenden sonra zaten şurada bu testlerin içerikleri belirtilmiş. Tane tane çöz. Burada konuyu pekiştiriyoruz tane tane çöz testleriyle. Sonra çoklu analiz testleri var. Çoklu kazanım soruları. Bunlar analitik düşünme ve problem çözme yeteneği kazandıracak türden tanım ve formülleri kullandıracak sorular. Ve sonrasında da zaten yeni nesil sorulara geçiyoruz. Burada da tüm öğrendiğimiz tanım, formül, kazanımların hepsini bu sorularda uyguluyoruz. Testlerin hazırlanışı bu şekilde. Şimdi sorulara inceleyelim. Matematik, çarpanlar ve katlarla başladık. Kısa bilgilendirmeler oluyor. Sonra testler başlıyor. Etkinlikler var. Boşluk doldurma, eşleştirme. Çünkü defter tadında dedik. Bol alıştırmalı, etkinlikli bir soru bankası serisi. Burada etkinlikli soruları görebiliyoruz. Sonra testlerimiz tane tane çöz. Konuyu artık pekiştiriyoruz bu testlerle. Zor seviye yeni nesil sorulara yavaş yavaş geçiş sağlayacak türden bir test mantığıyla hazırlanılmış. Tane tane öğren, tane tane çöz. Sonrasında da çoklu kazanım soruları var. Bunlar artık yeni nesil sorulara geçiş öncesi formülleri kullanıyoruz, tanımları kullanıyoruz. Biraz daha artık yavaş yavaş zorlaşmış oluyor. Sonrasında yeni nesil sorular, bunlar da MEB örnek sorulara ve çıkmış sorulara uyumlu sorular.
Üslü ifadelere geçtik. Yine kolay seviyeden tane tane öğren testleri başlıyor. Etkinlikler var, boşluk doldurmalar. Tane tane çöz, biraz daha artık zora geçiyoruz. Bol alıştırmalı dedik. Etkinlikler var. Klasik soru bankalarından bu yönüyle ayrılıyor. Tane tane öğren ve tane tane çöz testlerinden sonra çoklu kazanım soruları var dedik. Onları da görelim. Çoklu kazanım soruları yeni nesil sorular öncesi son geçiş soruları, sonrasında da yeni nesil sorularla devam ediyor. Genel olarak matematikte ve diğer branşlarda da bu şekilde. Fen bilimlerine, pardon, Türkçe'ye bakalım. Çok anlamlılık başladık. Öğreten sorular, tane tane öğren testleri, etkinlikler, boşluk doldurmalar, tane tane çöz konuyu bu testlerde pekiştirmiş oluyoruz. Türkçe branşında tane tane çöz ve öğrenden sonra da zaten yeni nesil sorular geliyor. Yeni nesil sorular, mor testler, daha zor seviye, MEB örnek sorular ve LGS'de çıkmış sorulara benzer sorular burada yer alıyor. Türkçe'de görsel okuma bölümüne bakalım. O soruları da inceleyelim. Sözel mantık muhakeme soruları var dedik. Onu da bir inceleyelim. Sözel mantık ve muhakeme testleri, çıkarımda bulunma, yorumlama, sözel mantık muhakeme, yeni nesil sorular ve görsel okumaya bir bakalım. Burada mesela yukarıda bir görsel var. Bu görsele göre dairesel grafik aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Yine burada yukarıdaki bilgilerden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Yine bir görselimiz var. Yukarıdaki infografikten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş. Yine Aşık Veysel ile ilgili bir bilgilendirme. Bu bilgilere göre Aşık Veysel ile ilgili olarak hangilerine ulaşılabilir şeklinde. Türkçe'de bu şekilde. İnkılap tarihine göz atalım. Yine defter tadında bol alıştırmalı etkinlikli yeni nesil soru bankası dedik.
Kolay seviye testlerle başlıyor. Etkinlikler var, boşluk doldurmalar, karşılaştırma, eşleştirme. Sonra soru seviyesi biraz daha zorlaşıyor. Tane tane çöz. Sonrasında da yeni nesil sorulara, çoklu kazanım soruları inkılap tarihinde de var. Ve sonra yeni nesil sorular başlıyor. Yani bu seride amaç yeni tip sorulara geçişi daha kolay seviyeden tüm soru bankaları için. Biz matematikte bir önceki videoda tanıtmıştık. O ilk adım matematikti. Yani matematiği kolay seviyeden zora doğru yeni tip sorulara geçişle sunuyordu. Bu seri de defter tadında alıştırmalı, etkinlikli, tamamı çözümlü çözümlere de nartest.com.tr'den erişebiliyoruz. Yeni tip sorulara geçişi kademeli bir şekilde sunan bir test mantığıyla hazırlanılmış soru bankaları. Soru okumuyoruz çünkü çok zaman alıyor. O yüzden içeriklerini görelim. Ne şekilde hazırlanılmış? Genel mantığı nedir bu soru bankalarının? Çünkü birçok seri, birçok soru bankası türü çıkarıyor Nartest Yayınları. Genel olarak soru bankaları hakkında bilgi sahibi olmuş olalım. Sonraki videomuzda yine yeni çıkacak ürünleri veya çıkmış olan ama tanıtmadığımız ürünleri tanıtmaya devam edeceğiz. Sizler de ürünün altına bir sonraki videomuzda hangi ürünleri tanıtmamızı istediğinizle alakalı yorumlarınızı yapabilirsiniz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.